Saxenda kaleminizin nasıl kullanılacağını gösteren özet bilgilendirme kılavuzuna hoş geldiniz. Saxenda kullanıma hazır kalem özet bilgilendirme kılavuzu, Saxenda'nın hastalara yönelik kullanma talimatında yer alan kullanma bilgilerini esas almaktadır. Saxenda kullanıma hazır kalemin nasıl kullanılacağı hakkında detaylı bilgi için lütfen Saxenda kullanıma hazır kalemle birlikte verilen kullanma talimatındaki bilgilere başvurunuz. Adım bir. Saxenda kullanıma hazır kalemi inceleyiniz. İçinde Saxenda bulunduğundan emin olmak için kaleminizin üzerinde yazan ismi ve renkli etiketi kontrol ediniz. Kalemin içindeki Saxenda'nın berrak ve renksiz olup olmadığını kontrol ediniz. Adım iki. Yeni bir iğne takınız. Yeni iğneyi alınız ve iğnenin üzerindeki kağıt bandı çıkarınız. İğneyi kaleme düz bir şekilde itiniz ve sıkıca yerleşinceye kadar çeviriniz. Daha sonra her iki iğne kapağını çekerek çıkarınız. Dış iğne kapağını saklayınız. Enjeksiyondan sonra iğneyi kalemden güvenli bir şekilde çıkarmak için ona ihtiyacınız olacak. Adım üç. Saxenda'nın akışını kontrol ediniz. Yeni bir kalemle ilk enjeksiyon öncesinde Saxenda'nın akışını kontrol ediniz. Akış kontrolü sembolünü seçinceye kadar doz seçiciyi çeviriniz. Kalemi iğne yukarı bakacak şekilde tutunuz. Daha sonra doz düğmesine basınız ve doz sayacı sıfıra gelinceye kadar basılı tutunuz. İğne ucunda bir damla Saxenda görününceye kadar bekleyiniz. Eğer damla görünmezse bu adımı en fazla altı kez tekrarlayınız. Eğer hala hiç damla görmezseniz iğneyi değiştiriniz ve bu adımı bir kez daha tekrarlayınız. Adım dört. Dozu seçiniz. Enjekte etmeniz gereken dozu seçmek için doz seçiciyi çeviriniz. Adım beş. Dozu enjekte ediniz. Doz sayacını görebildiğinizden emin olunuz. İğneyi cildinize batırınız, doz düğmesine basınız ve doz sayacı sıfırı gösterinceye kadar basılı tutunuz. Doz belirteci mutlaka sıfırla aynı hizada olmalıdır. İğneyi cildinizde tutunuz ve tam dozu aldığınızdan emin olmak için yavaş yavaş altıya kadar sayınız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ardından iğneyi cildinizden çıkarınız. Adım altı. İğneyi çıkarınız. Enjeksiyondan sonra iğneyi dış iğne kapağının içine doğru dikkatle kaydırınız. İğne tamamen içeri girdiğinde dış iğne kapağını tamamen kapatacak şekilde dikkatle itiniz. İğneyi çevirerek çıkarınız ve dikkatlice atınız. Kalemin kapağını tekrar yerine takınız. Artık Saxenda kullanıma hazır kalemle enjeksiyonu nasıl tamamlayacağınızı öğrenmiş bulunuyorsunuz.